Sevgili Sen Kimsin Ki dinleyenleri, ben afaki sunucunuz Yusuf Taha Lüleci. Bugün 2 Nisan 2023, askerlikte 3. ayım. Zaman hızlı mı geçiyor yoksa yavaş mı geçiyor tam olarak anlamış değilim. Buna askerden döndüğümde karar vereceğim. Şimdi bugün önemli bir konu konuşacağız. Öfkeye yenilmemek. Montaigne'in bir sözü var. Biri bana karşı geldiğinde dikkatimi uyandırır, öfkemi değil. Çok güzel söylemiş. Ve bir Türk atasözü de der ki, öfkeyle kalkan zararla oturur. Bu bölüm konuşacağımız şey ise tamamen bundan ibarettir. Çözmemiz gereken konular arasında en ön sıralarda yer alır. Öfke yönetimi ve stres yönetimi. Stres yönetimi başka bir bölümün konusu. Bu bölüm yalnızca öfke hakkında konuşacağız. Hazırsanız 23. bölüm başlıyor. Öfke nedir? Engellenme, saldırıya uğrama, tehdit edilme gibi durumlarda hissedilen ve genellikle neden olan kişiye ya da şeye yönelik saldırgan davranışlarla sonuçlanabilen yoğun duygusal tepkidir. Ve elimizde bir kavram daha var. Fevri. Fevri, birdenbire ve düşünmeksizin yapılan davranış. Pek düşünmeden, ansızın öfkelenen, sinirlenen, böyle davranan kimse. Önemli bir karar almadan önce genellikle şunu soruyorum kendime. Acaba fevri mi davranıyorum diye. Çünkü genellikle çok önemli bir durum karşısında verdiğiniz anlık karar fevri bir karar oluyor. Bu da o anda canınızı yakmasa bile uzun vadede problem yaratabiliyor. O yüzden kararlarımızı verirken fevri olup olmadıklarını düşünmemiz gerek. Dün yediğimiz hurmaların bugün bizi tırmalamaması gerekiyor. Öfkemizi kontrol etmemiz gerekiyor. İyice bir düşünmemiz gerekiyor. Şimdi gelin öfkenin zararlarına bakalım. Öncelikle öfkenin çok fazla fizyolojik zararları bulunmaktadır. Bunların en yaygın olanları baş ağrıları, mide rahatsızlıkları, solunum problemleri, cilt problemleri, üreme ve böbrek fonksiyonlarında problemler, eklem iltihabı, sinir sistemi rahatsızlıkları, dolaşım sorunları, var olan fiziksel rahatsızlıkların kötüleşmesi, kan şekerinin yükselmesi, nabzın ve kan basıncının artması, sık sık ve zor nefes alma, kas ağrıları, sırt, boyun ağrıları. Ayrıca bunlardan bağımsız konsantrasyon bozukluğu, düşük performans, unutkanlık, uykusuzluk, dikkatsizlik gibi zihinsel problemlere de yol açıyor.
E nasıl başa çıkacağız öfkeyle? Sonuçta canımız sıkıldığı için öfkeye kapılmıyoruz ki. Saçma sapan bir olay oluyor. O olay karşısında kapılacağımız tek duygu öfke oluyor.
Kesinlikle katılıyorum. Ben de genel olarak öfkeli, gergin ve stresli bir insanım. Aslında öyleydim demek istiyorum. Bu aralar bu konuda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Çünkü artık bana zarar verdiğini görüyorum. Abi yaşayacağımız en fazla 70-80 yıl, belki daha az. Daha da üstünü görür müyüz bilmiyorum. Ama artık bazı şeylere stop demeliyiz. Sonuç olarak depresyon insanı mahvediyor. Ve depresyona girmemek için o yollara giden kapıları kapatmalıyız. Eğer tam kapatamıyorsak da başlangıç olarak kapıyı kapatmaya çalışmalıyız. Sağlık çok önemli bir şey abi. Ama onu yemeyin, şunu yemeyin gibi bir şey değil bu. Tamamen psikolojik. Psikolojimize sahip çıkacağız.
Bir haksızlıkla karşı karşıya geldiğimizde ne yapacağız? Güleceğiz mi?
İşte onunla karıştırma. Sinirli bir şekilde haksızlığa karşı gelmeye çalışırsan eğer olacakları söyleyeyim. Haklıyken haksız duruma düşme ihtimalin olacak. Sakin bir şekilde bir haksızlığa ses çıkartırsan emin ol, güven bana, hem daha iyi ifade edeceksin hem de başarma ihtimalin daha da artacak.
Aslında mantıklı. Haksızlığa karşı gelmekte öfkeyi aynı kefeye koymamak gerek.
Kesinlikle öyle. Sadece duygu kontrolünü iyi yap. Haksızlıkla karşı karşıya geldin, cevabını ver. Biri sana istemediğin veya irite olduğun bir şey söyledi, cevabını ver. Veya bir davranış yaptı, cevabını ver. Öfkeyi kontrol etmek demek pasif bir insan olmak değildir. Tam tersi, bilinçli ve daha sosyal bir insan olmak demektir.
Nasıl yöneteceğiz peki öfkemizi?
İlk önce öfke durumuyla karşı karşıya kaldığınızda kendinize birkaç saniye zaman tanıyın ve derin derin nefes alın. Bu hem sizi rahatlatacak hem de birkaç saniye de olsa düşünme payınız olacak. Biraz sakinleştikten sonra kendinizi sakince ve olabildiğince açık bir şekilde karşınızdaki kişiyi ifade etmeye çalışın. Öfkelenmenize yol açan durumlarda sen yerine ben dilini kullanın. Nasıl mı? Şöyle, biri sizin canınızı sıktığında sen çok patavatsızsın demek yerine senin bu tarz konuşmaların benim canımı sıkıyor deyin. İncitmeden ve soğukkanlı bir şekilde. Ve 18. bölümü tekrardan dinleyin. İyi bir konuşmacı olmak demek öfke kontrolünü de iyi yapmak demektir. Bunu göreceksiniz. Her şey birbiriyle bağlantılı. Şimdi bütün bunların öncesinde de şunu yapacaksınız. Bakın bunu kesinlikle öneriyorum. Kişisel bir tavsiyemdir. Evinde otur, hiçbir şeyle uğraşma, sakince rahat bir kafayla nelere öfkelendiğini bul. Ciddi söylüyorum. Gerekirse bir not defteri al kendine. Örnek veriyorum, adın Elif. Not defterinin ilk sayfasına Elif kimdir yaz. Sonra her sayfayı kendin doldur. Kendi kendini öz eleştir o deftere. Sonra bir başlık at. Elif hangi durumlarda öfkelenir? Elif öfkelendiği anda nasıl tepkiler verir? Bir tarih at. 2 Nisan 2023 tarihinde Elif'in öfke kontrolü seviye kaç? 10 üzerinden oyla. Sonra tam bir ay sonra tekrardan yaz. 2 Mayıs 2023 tarihinde Elif'in öfke kontrolü seviye kaç? Tekrardan oyla. Bunu birkaç ay yap. Bakın bunları yapın. Bu yemin ediyorum çok önemli ve size iyi gelecek bir şey. Kendinizi kendiniz tanıyın. Sonra kendinizi insanlara tanıtın ve araştırmalara devam edin. Hep birlikte gelişeceğiz. İstediğiniz bir konu veya canınızı sıkan bir başlık varsa benimle iletişim kurun. O başlık hakkında bir bölüm çekelim ve birlikte tartışalım. Sevgili Sen Kimsin Ki dinleyenleri, sizleri çok özlediğime eminim. Az kaldı, dayanın.
Hikaye, hikaye, hikaye.
Tamam, hadi buyurun. Bir zamanlar çok çabuk öfkelenen ve bu yüzden hiç arkadaş edinemeyen küçük bir çocuk varmış. Babası ona bir kese dolusu çivi vermiş ve her öfkelendiğinde bahçe kapısına bir çivi çakması gerektiğini söylemiş. Çocuk daha ilk gün kapıya 37 çivi çakmış. İlerleyen haftalarda öfkesini kontrol etmeyi öğrendikçe kapıya çaktığı çivilerin sayısı da her geçen gün azalmış. Gün gelmiş, öfkesini kontrol etmenin kapıya çivi çakmaktan daha kolay olduğunu keşfetmiş. Ve bir gün çocuk öfkesine hiç yenilmemeyi öğrenmiş. Koşup babasına durumu anlatmış. Ve babası bu kez ona öfkesine her hakim olduğunda kapıdan bir çiviyi söküp çıkarmasını söylemiş. Günler geçmiş ve oğlan gelip babasına tüm çivilerin söküldüğünü anlatmış. Babası onu elinden tutup bahçe kapısının yanına getirmiş ve şöyle demiş.
Aferin oğlum, çok şey başardın. Ama bir bak, kapının üstü delik deşik oldu. Bu kapı asla eskisi gibi olmayacak. Öfkeyle söylediğin sözler tıpkı bunlar gibi izler bırakır. İnsana bıçak saplayıp sonra çekip çıkarabilirsin. Ama üst üste ne kadar özür dilersen de yara hala oradadır. Dil yarası da fiziksel bir yara kadar kötüdür.
Aslında arkadaşlar nadir bulunan mücevherlerdir. Seni gülümsetir ve başarılı olman için seni teşvik ederler. Sana kulak verirler ve her zaman kalplerini sana açık tutmak isterler.
Sevgili Sen Kimsin Ki dinleyenleri, öfkemizi, stresimizi ve kendimizi kontrol etmemiz gerekiyor. Dediğim not defterini tutun ve sürekli kontrol edin. Kendinizi öz eleştirin. Bu süreçte konuşmak isterseniz de iletişim kanalları zaten biliyorsunuz. Sevgili dinleyenler, esen kalın.